Günümüzde Türkiye'de hemşirelerin sayısı en son Sayın Bakan'ın verdiği verilere göre iki yüz dört bin. Ancak bu Covid on dokuz sürecinde bir dokuz bin kişilikte bir istihdam sağlandı. Demek iki yüz on binin üstünde bir hemşire şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Ancak hemşire sayısının yeterliliği konusunda konuşmamız gerekiyorsa bütün dünya ülkeleri ve ülkemiz içinde hiçbir zaman yeterli sayıda hemşireye ulaşıldığı söylenemez. Şöyle söyleyebiliriz, bu yıl Uluslararası Hemşirelik Yılı, yani Dünya Sağlık Örgütü iki bin yirmi yılını Uluslararası Hemşirelik Yılı olarak ilan etti. Nedeni de hemşireliğin modern anlamda kurucusu sayılan Florence Nightingale'in iki yüzüncü doğum yılı nedeniyle bu yıl hemşirelik üzerine çok fazla konuşulan ve tartışılan bir yıl olacaktı. Ancak bildiğiniz gibi bir Covid on dokuz pandemisiyle istemediğimiz ölçüde daha fazla hemşireliğin toplumda ve medya üzerinde konuşulduğunu gördük. Çünkü bu süreçte çok özellikli bir hasta grubu vardı ve çok özellikli bir bakım gerektiriyordu. Özellikle yoğun bakım gerektiren bir hasta potansiyelinin en e, ileri hizmet sunucuları zaten hemşirelerdi. Doğal olarak bütün uluslar ve bütün Dünya Sağlık Örgütü ve diğer uluslararası kuruluşlarda hemşireliğin bu hizmetlerdeki önemini e, uzun cümlelerle ve övgüyle her zaman anlattılar ve değerini anla-, anladıklarını ifade ettiler. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün şöyle bir söylemi var, diyor ki biz Covid on dokuz sürecinin bize en önemli öğretilerinden bir tanesi hemşirelerin bu sağlık hizmetlerindeki katkısının önemini ve değerini anlamak oldu şeklinde oldu. Şimdi dünyada da toplamda yirmi sekiz milyon hemşirenin var olduğunu bildik. Yani bu yıl nedeniyle ortaya çıkan raporda bu yirmi sekiz milyon hemşirenin yüzde sekseninin e, dünya nüfusunu yarısını oluşturan ülkelerde olduğunu biliyoruz. Bakın böyle bir ayrıcalık var. Diğer yarısı özellikle e, Güneydoğu Asya ülkeleri, Afrika ülkesi, Doğu Akdeniz ve Latin Amerika ülkelerinin çok daha önemli bir şekilde hemşire açığının olduğundan söz ediliyor. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün raporu şunu söylüyor. Şu anda dünyada beş nokta altı milyon hemşireye daha ihtiyaç var. Ve bunu ortaya çıkaran nedenlerin başında da e, şunu söylüyor. Biri göç. Bakın Türkiye'de de şu anda çok e, yoğun değil ama önümüzde e, ciddi bir belki ihtiyaç ya da sorun olarak karşımıza gelecek. İkincisi de tabii yaşla emeklilik durumu. E, Yine raporda şöyle bir bilgi var, diyor ki her sekiz hemşireden biri şu anda okuduğu ve doğduğu ülkede değil, başka bir ülkede çalışıyor ve önümüzdeki on yıl içinde her altı hemşireden biri de emekliye ayrılacak.
Ocak ayı gibi Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlarda yaklaşık iki yüz bin gibi bir hemşire olduğu söyleniyor. iki bin on yılından beri de erkekler de mesleğe dahil olduğundan dolayı yaklaşık bu oranın üçte bir oranında olduğu tahmin ediliyor.